Merhabalar, iyi günler. Bugün e, Kayakyon'dayız ve Çağrı Tekstil firmamızın, tekstil firmamızın e, sıcak uygulamasını göstereceğim sizlere. Sıcak uygulamasını bizim Yusuf abimize getirdik, uygulamayı yaptık. Ve e, şu anda tesisatımız çalışıyor. Derecemiz şu an ilk kurulum olduğu için elli beş dereceye aldık. Herhangi bir e, sıkıntımız yok. Su basıncımız iki barda. Peteklerimize bakalım. Peteklerimize evet el değmiyor. Güzel bir sıcaklığı var. Dışarıdaki peteklere de bakalım. Dışarıdaki peteklerden biri bu. Sıcaklık çok güzel. Biri mutfak tarafında var peteğimiz. Buraya da, burada da sıcaklığımız çok güzel. Şu an fevkalade çalışıyor. Burada sekiz metre peteğimiz var fakat önceden tesisat donduğu için o petekler, üç petek şu anda çalışmıyor.
Dört tane petek.
dört tane petek çalışmıyor. Onu da yarın tekrardan test edip e, kontrol edeceğiz. İnşallah herhangi bir sıkıntımız yok. Çok güzel cihazımız çalışıyor. Yusuf Bey'imize hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah var etsin.
Sağ olun. İyi günler dilerim. Videolarımızın devamı gelecek inşallah.